Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu yine hububatın değişimi hakkındadır. Bütün hububatların miktarı belli olmayan, belli olan miktarla değişmesi kesinlikle caiz değildir, ribadır, faizdir. Dolayısıyla ancak miktarı yani kilosu, ölçüsü, vezni belli olan yani cins, cinsle değiştirilebilir. Ve illa yani eğer cins muhtelif olsa yine değişmez diyorlar birçok muhaddisler, birçok yani sahabe. Ama cumhuru fukaha, cumhuru ulema diyor ki eğer cins değişik olursa yani buğday, arpa vesaire değişik olursa arpayı buğdayla onu aynı miktar şartı yoktur. Çünkü yani örf-i nas'tan buğdayın fiyatı ayrıdır. Evet, arpanın fiyatı ayrıdır. Onun için yani buğdayı verip de 10 kilo, evet arpayı karşılığında yani 15 kilo arpayı veya 20 kilo arpayı alabilir. Bu da şartı şudur ki yani peşin olacak, vadeli olmayacak. Vadeli olursa yine o da caiz değildir. Evet, dersimiz bununla ilgilidir. Ve an Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma kal, neha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme an bey'i subreti minet temir la yu'lemu mekiluha bil keylil musemma minet temir. Ravahu Müslim. <clears throat> Cabir bin Abdullah Allah ondan razı olsun şöyle rivayet etmiştir. Aleyhissalatü vesselam miktarı bilinmeyen hurma yığınını, evet böyle bir küp, böyle bir yani yığın hurma vardır. Ama kaç kilo olduğu belli değildir. Miktarı bilinen hurma karşılığında satılmasını yasak etti. Burada bir teneke hurma vardır, bellidir, 20 kilo. Burada da bir yığın vardır, belli değildir. Belli olmayan hurmayı, belli olan kilosu belli olan hurmayla değişmesi kesinlikle Efendimiz yasaklamıştır, haramdır, ribadır. Çünkü belli olmadığı için. Yine ve an Ma'mer ibn Abdullah radıyallahu anhu kal, İnni kuntu esma'u Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Et-ta'amu bit-ta'ami mislen bimislin ve kâne ta'amuna yevmeidin eş-şa'ir. Ravahu Muslim. Evet.
Muammer bin Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle anlattı, dedi ki ben aleyhissalatü vesselamın taam taamla misli mislinedir. Taamı taamla değiştirmek misli mislinedir dediğini işitirdim. O gün bizim taamımız neydi? Arpa idi. Bu iki hadisten çıkarılan hükümler, yani müçtehitlerin hükmü nedir? Bir, riba yani faiz yani riba, evet, cereyan eden mallardan birinin miktarı bilinmezse cinsi cinsine satışı takası kesin caiz olmaz. Cabir hadisinin buna delaleti şöyledir. Hurma riba cereyan eden mallardandır. Hurma. Aleyhisselatü Vesselam miktarı bilinmeyen hurma yığınının miktarı ölçekle belirlenmiş hurma karşılığında satışını kesin yasakladı. Neden? Hani daha önce demiştik ya, evet, bilinmeyen hiçbir şeyin satışı caiz değildir. Cabir hadisi sadece hurma hakkındadır diyorlar. Ama Mamer hadisi hububat hakkında umumidir. Bütün hububatlar bu hadisin içine girer. Arpayı söylemesi ise neden arpayı hususen zikrettim? En fazla o alınıp satıldığı içindir ki arpayı ne yaptılar? Zikrettiler. Başka hububatı zikir etmediler. Riba cereyan eden her türlü hububat buna göredir. Yukarıda da geçtiği gibi bunun haram olmasının sebebi şudur ki riba cereyan eden mallar cinsi cinsine satılırken miktarlarının eşit olması şarttır. Mesela bütün hububatların birbirine evet değişimi miktarı aynı olacak. Birisinin miktarının bilinmemesi fazlalığa veya eksikliğe sebep olur. Miktar bilinmediği zaman eksik de olabilir, daha fazla da olabilir. Dolayısıyla böyle bir satış, böyle bir değişim, böyle bir takuş tukuş kesinlikle caiz değildir, haramdır. Bu yüzden bu tür malların değiştirilmesinde eşitliğin bilinmemesi, fazlalığın bilinmesi gibi kabul edilmiştir. Yani eşitlik bilinmeyen bir malı, eşit yani bilinen, miktarı bilinen bir malı aynı fark etmez. Dolayısıyla yani evvela ikisi de miktarın belli olmadıkça değişim, takuş tukuş kesinlikle caiz değildir.
İkinci olarak taam taamla misli mislinedir şeklindeki Mamer hadisinden anlaşılan şudur ki bunlar arpa, buğday gibi cinsleri farklı olsa da birinin fazla olarak satışı caiz olmaz. Evet, yani bu hadisin manası budur diyorlar. Çünkü bunlar taamdır. Taamın eşit olması gerekir. Birisi birisinden fazla olmayacak. Mamer öyle yapardı, eşitlerdi. Ancak bugünkü alimlerimiz, fıkıhçılarımız ne diyorlar? Fıkıhçıların çoğu, alimlerin cumhuru aksi görüştedirler. Bu görüşün aksindedirler. Nasıl? Yani biri miktar olarak fazla olabilir. Mesela buğday, arpa. Birisi miktar fazla olabilir. Neden? Çünkü diyelim ki bugün buğday ravaçtadır. Daha fiyatı daha yüksektir. Arpa fiyatı daha aşağıdır. Onun için burada yani buğdayı verdiğin zaman 10 kilo karşılığında 20 kilo arpa alabilirsin diyorlar. Ancak bunun da şartı vardır. Nedir? Hemen mecliste kabul etmesi gerekir. Yani aynı mecliste buğdayı verdin. Kaç kilo? 10 kilo. Karşılığında fazlalıkla ne kadar arpa alırsın? 20 kilo. Bu da tamamen yeden bir yed. Yani aynı mecliste anında peşin olacak. Vaade girersen o da ribadır, o da haramdır. O da şer'en cumhur ulemaya göre ittifakan caiz değildir. Bu hususta pek çok delil vardır. Bu çeşitler farklı olursa peşin olmak şartıyla istediğiniz gibi satabilirsiniz. İstediğiniz gibi bakın. Cumhurun görüşü bu. Anlamında daha önce geçen hadis bunlardan biridir. Müslim'in ve Ahmet'in rivayetlerinden de anlaşılacağı gibi evet, Mamer'in yaptığı bir ihtiyattır. Nedir? Taam, taamdan üstünlüğü, farklılığı yoktur. Bu bir ihtiyattır. Dolayısıyla evet o görüş vardır ama cumhurun görüşü o değildir. Çünkü cumhurun görüşü bugün örf-ü nasa bakar. Örf-ü nas nedir? Örf-ü nas hangisi merguptur? Hangisi daha çok tutulur? Hangisi daha çok pahalıdır? Ona göre ne yapmışlar? Demişler ki peşin olursa fazlalık olabilir. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup, anlayıp, istifade edip ve faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.